Yıllardır kablolu kulaklık kullanmış birisi olarak bana artık kablolardan gına gelmişti. Bir şekilde kablosuz kulaklığa geçmek istiyordum. Bu noktada da konsolda veya bilgisayarda kablosuz kulaklık olarak ne kullanabilirim diye düşünürken 2022 Kasım indirimleriyle beraber Xbox kablosuz kulaklığını satın aldım. Bu videomuzun konuğu da Microsoft'un Xbox'a özel üretmiş olduğu Xbox Wireless Headset isimli kulaklık. Bu kulaklığın bir de kablolu versiyonu var. Fakat bu kulaklıkla arasındaki tek fark kablosuz olması değil. Yazılımsal ve donanımsal anlamda da kablolu kulaklık kablosuza kıyasla birçok özellikten mahrum. 7.1 çevresel ses desteği, kulaklığın sağ ve solunda bulunan çevrilebilir tekerler sayesinde ses ayarlama, Dolby Atmos gibi özellikler kablolu kulaklıkta yok. Kablosuz olanı ise tam paket, her şeyi var. Ben kablosuz kulaklığa sahip olduğum için bu videoda sadece onu konuşacağım. Kulaklığı 2 aydır kullanıyorum. Ses kalitesi gibi detaylara girmeden önce kulaklığın dış hatlarından bahsedeyim. Kulaklığın malzeme kalitesi oldukça iyi. Dokunduğunuzda kaliteli bir ürün kullandığınız hissini alıyorsunuz. Kafanızın üstüne gelen kısmı da deri ve oldukça yumuşak. Yani uzun süreli kullanımda kafanızda herhangi bir ağrı olmuyor. Aynı şekilde kulağınızı saran ped kısımları da deriden oluşmakta. Kulaklığın mikrofonunu istediğiniz yöne büküp kullanmadığınız zamanlarda da kulaklığın çevresine sarıp saklayabiliyorsunuz. Mikrofonun arka tarafında bir tane susturma butonu mevcut. Buna basarak mikrofonu susturabiliyorsunuz. En güzel yönünü söyleyeyim. Kulaklığın sağ ve sol tarafında iki tane teker bulunuyor. Ses seviyesi ve oyun parti sohbeti geçişi kontrolü için bunları aşağı veya yukarı çevirerek kullanabiliyorsunuz. Sağ taraftan aşağı yukarı çevirip genel ses seviyesini ayarlayabiliyor. Sol taraftan da Xbox konsollarına özel olan parti sohbeti, oyun sesi arasında hangi sesin daha ön planda olacağı ayarını yapabiliyorsunuz. Arka tarafında da Type-C bağlantı girişi var. Buradan da kulaklığı şarj edebiliyorsunuz. Kulaklıkta herhangi bir 3.5 mm jack girişi bulunmuyor. Şahsen tasarıma dair beğenmediğim noktalar şunlar. Mikrofonun ucunda bir ışık var ve cidden bu ışığın parlaklığı yüksek. Aydınlık bir ortamda sorun olmuyor. Ancak karanlıkta oyun oynamayı tercih ediyorsanız bu ışık sizi rahatsız edebilir. Onun dışında tasarımıyla alakalı şikayetçi olduğum bir konu yok. Bir de belki mikrofon çıkarılabilir olabilirdi ama o da çok bir problem değil. Ses performansına gelirsek, kulaklığın bas seviyesi gerçekten yüksek. Eğer standart ayarlarıyla kullanırsanız kulaklarınız pedlerin içinde yüksek bastan dolayı tir tir titriyor. Ben basın bu kadar yüksek olmasından rahatsız oldum. Bu kulaklığın ideal ayarları nedir diye araştırmaya koyuldum. Nitekim ekranda gördüğünüz ayarları uyguladım. Gerçekten bu ayarları yapınca duyduğum seslerin berraklığı arttı ve bas seviyesi makul bir seviyeye geldi. Dolby Atmos yazılım desteğiyle de beraber oyunlarda çok temiz bir ses duyuyorsunuz. Kulaklığın Dolby Atmos desteği olsa da maalesef kullanabilmeniz için yazılımı Xbox marketinden 45-50 TL gibi bir ücrete satın almanız gerekiyor. Satın aldıktan sonra da Xbox ses ayarlarından Dolby Atmos'u seçmeniz gerekiyor. Ben Dolby Atmos yazılımının içinde Movie seçeneğinde kullanıyorum. Game modunda performans modu açık da kullanabilirsiniz. Ancak bu şekilde kullanınca kulaklığın ses seviyesi bir tık düşüyor. Hem bu Hem de iki mod arasında neredeyse fark duymadığımdan dolayı kulaklığın Dolby Atmos ayarını Movie modunda kullanmayı tercih ediyorum. Kulaklığın bir güzel özelliği de aynı zamanda Bluetooth özelliğe sahip olması. Xbox konsollarında Bluetooth özelliğinin olmadığını düşündüğünüzde bu kulaklık nasıl bağlanıyor diyebilirsiniz. Gamepad nereden nasıl bağlanıyorsa bu kulaklık da aynı kablosuz cihaz frekansı üzerinden bağlanıyor. Böylece aynı anda hem kulaklığı Xbox'a bağlamış oluyorsunuz hem de istediğiniz herhangi bir Bluetooth destekli bilgisayarınıza, telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Örneğin kulaklığı ayrı bir şekilde telefonunuza bağladınız. Xbox'ta kulaklık ayarlarında Bluetooth çağrısı geldiğinde oyunun sesini %80 azalt gibi bir seçenek var. Bunu seçtiğinizde siz oyun oynarken telefonunuza çağrı geldiğinde direkt çağrıyı yanıtlıyorsunuz ve oyunun sesi %80 kısılıyor. Hem oyunu duymaya devam ediyorsunuz hem de telefonla konuşabiliyorsunuz. Ben kulaklığı hem bilgisayara hem de konsola bağlı şekilde son zamanlarda sıkça kullanmaya başladım. Kulaklığı bu şekilde kullandığınızda doğal olarak tek cihazda kullanmaya kıyasla normalden biraz daha fazla pil tüketiyor. Pil demişken kulaklığın Type-C girişi üzerinden şarj olduğunu söylemiştim. Kulaklığın yanında gelen kablo resmen kutunun içine koymuş olmak için koyulmuş cinsten. Kısacık. Ben 1 metrelik bir Type-C kablosu aldım. Konsolu bilgisayar mesafesinde oynar gibi kullandığımdan, yani konsol yanımda olduğundan hem şarj edip hem de kullanmaya devam edebiliyorum. Kulaklığın pili de tek şarjda yaklaşık 12-13 saat gidiyor. Kulaklığı tamamen şarj etmek 2,5-3 saat sürüyor. Yarım saatlik şarjda da yaklaşık 3 saat kullanmalık bir şarj değeri elde edebiliyorsunuz. Kulaklığın pili bitmeye yakın, pil doluyor ve pil tamamen doldu durumlarını anlamak için arkasında bulunan ışıktan yola çıkabiliyoruz. Sabit turuncu ışık yanıyorsa batarya seviyesi düşük, hızlı turuncu ışık yanıyorsa batarya bitmeye çok yakın, yavaş turuncu ışık yanıyorsa batarya şarj oluyor, sabit beyaz ışık yanınca da kulaklık tamamen şarj oldu anlamına geliyor. Pil sürelerinin ne iyi ne de kötü olduğunu düşünüyorum. Ortalama değerler diyebilirim şarj değeri için. Peki yok mu hiç göze batan bir yanı? Eksisi bu kulaklığın? Var tabi. Hem bilgisayar hem de konsolda kullanırken yazılımsal bir sorundan dolayı bilgisayarda Discord açtığınızda kulaklığın ses kalitesi nedense yere çakılıyor. Xbox'tan gelen ses sorunsuz gelmeye devam ederken bilgisayardan aldığınız sesin seviyesi azalıyor ve dinlediğiniz ses kulak tırmalayıcı seviyeye geliyor. Kesinlikle Windows içinde bir yerlerde bir ayarı olmalı. Çünkü Discord'u kapattığınızda ses normale dönüyor. Yani ses aygıtlarının çakışması gibi bir problem var. Bir başka sorun da kulaklığın arkasında yer alan yeşil renkli güç tuşuna basılı tuttuğunuzda konsolu otomatik açması. Dedim ya gamepad'le çalışma frekansı aynı diye. Nasıl ki gamepad'i açtığınızda Xbox konsolunuz otomatik açılıyor, bu kulaklığa güç verdiğinizde de otomatik bir şekilde Xbox açılıyor. Ben sadece bilgisayarda kullanmak istiyorum kulaklığı. Neden konsolda açıyorsun ki? Şunun ayarını koymak zor olmamalı. Sinir bozucu bir durum. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Gamepad de aynı şekilde. Diyelim Xbox'ta kullandığınız gamepad ile bilgisayarda oyun oynayacaksınız. Bilgisayarda oynamak için gamepad'i açtığınızda gamepad için çözüm var gerçi. Kabloyla bağlar oynarsınız da kulaklığı ben neden bilgisayara kabloyla bağlayayım ki? Ben bu kulaklığı kablosuz kullanmak için aldım. Bunların dışında kulaklıkla ilgili herhangi bir şikayetim yok. Bu saydığım iki şey de belki kimsenin umrunda olmayacak şeyler. Ancak deneyimlerimi aktarıyorum.
Kulaklığı bir dongle yani USB aygıtı üzerinden değil de direkt kablosuz olarak bağlamak çok güzel. Konsolda USB portu işgal etmemiş oluyoruz. Ses kalitesi iyi. Kulaklıkla müzik dinlemek de oldukça keyifli. Kulaklık takılıyken dış sesleri kesinlikle duymuyorsunuz. Ancak yüksek sesle oyun oynarken kulaklık dışarı hatırı sayılır şekilde ses veriyor. Fiyatı eş değerinde kulaklıklara baktığımda gerçekten Xbox Wireless Headset'in fiyat performans ürünü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Benim kulaklıkla ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar. Eğer siz de bu kulaklığı kullanıyorsanız mutlaka yorumlarda deneyimlerinizi anlatın. Kulaklığı almayı düşünen kişilere yardımcı olmuş oluruz. Almayı düşünenler de sormak istediği her soruyu yorumlarda sorabilir. Elimden geldiğince her soruyu yanıt vermeye çalışıyorum. Xbox aksesuarları ile ilgili daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.